Şehit Âlim Hızır Ali Muradoğlu Hocaefendi kimdir? İslam davasının şuurlu büyüklerinden biri olarak şehadet mertebesine erişen, müminler arasına adını yazdıran Hızır Ali Muradoğlu Hocaefendi rahmetullahi aleyh bin dokuz yüz kırk iki senesinde Rize'de doğdu. Babası balıkçılıkla uğraşan Yakup Efendi bin dokuz yüz yetmiş iki, annesi ise Hamdiye Hanım Efendi'dir bin dokuz yüz doksan dokuz doğumlu. Şehit Hızır Efendi rahmetullahi aleyh hocamıza Hızır ismi ailenin karşılaştığı ilginç bir olay üzerine verilmiştir. Anlatıldığına göre Şehit Hızır hocamızın doğduğu sene bölge halkı ciddi şekilde yokluk çekmektedir. Ramazan-ı Şerif ayının yakın olması geçim sıkıntısı çekmekte olan Yakup Efendi'yi tedirgin eder. Ramazan-ı Şerif ayının ilk gecesi hiç hesapta olmayan bir şekilde bölgenin hayırseverlerinden biri kendilerine uzun bir müddet yetecek kadar erzak yardımında bulunur. Bu hadisenin gerçekleşmesinin üzerinden birkaç gün geçtikten sonra dünyaya gelen bebeğe aile bu yardım vesilesiyle Hızır ismini verirler. Hızır Efendi rahmetullahi aleyhin hassasiyetleri küçük yaşlarda arkadaşları arasında fark edilir. Akranları arasında edebi ve hayasıyla temayüz eder ve kendisine Molla diye hitap etmeye başlarlar. Onun bu hassasiyetlerinde hiç şüphesiz ailesinin de büyük bir payı vardır. Balıkçılıkla uğraşan ve çevrede mertliği ve cömertliğiyle tanınan babası, namazlarını aksatmayan ve çocuklarını yaz aylarında Kur'an öğrenmeleri için kursa gönderen biridir. Hızır Efendi rahmetullahi aleyh, kursa başladığı ilk günlerden itibaren mahalledeki cami imamının dikkatini çeker ve İmam Efendi kendisiyle yakından ilgilenir. Hızır Efendi rahmetullahi aleyhin tefekkür, ufku çocuk yaşlarda dahi son derece yüksekti. Annesinin kendisini yıkamak için hazırladığı suya dokunduğunda "Anneciğim, cehennemde böyle sıcak mı olacak?" şeklindeki suali onun gelecekteki fikri derinliğine de bir işaretti. Okul hayatı ve yetişmesi. Tertip ve düzen konusundaki hassasiyeti kendisini okul hayatında da başarıya götürdü. İlkokul, ortaokul ve lise eğitimini Rize'de başarıyla tamamladıktan sonra tıp fakültesinden mezun bir doktor olabilmesi için ailesi tarafından İstanbul'a gönderildi.
O dönem fakültelerin merkezi sınav sistemiyle değil de kendi sınavlarıyla öğrenci kaydettikleri dönemdi. Ve Hızır Efendi rahmetullahi aleyh bindiği otobüsün arızalanması sebebiyle tıp fakültesinin imtihanına katılamadığından Edebiyat Fakültesine yönelip ve bu fakültenin Arapça, Farsça bölümüne kaydoldu. Mahmud Efendi Kuddise Sirruhu Hazretlerimizle tanışıp tekkeye yönelmesi. Edebiyat Fakültesi öğrencisi olan Hızır Efendi rahmetullahi aleyh, Küçük Mustafa Paşa'da ikamet etmekte ve namazlarını Gül Camii'nde kılmaktadır. O dönem Gül Camii'nde İmam-ı Azam unvanıyla bilinen Nuri Erkan Hoca Efendi imamlık yapmaktadır. Hızır Efendi rahmetullahi aleyh bir gün Nuri Erkan Hoca Efendi'ye kendisinden Arapça öğrenmek istediğini söyleyince Nuri Erkan Hoca Efendi bu teklifi onun da kendisine okul derslerinde yardımcı olması şartıyla kabul eder. Hızır Efendi rahmetullahi aleyhin müstakbel şeyh ve kayınpederi Mahmud Efendi Hazretleri Kuddise Sirruhu Hazretlerimizle tanışması da merhum Nuri Erkan Hoca Efendi vasıtasıyla gerçekleşir. Halk arasında meşhur olan sabah namazını kırk gün Fatih Camii'nde kılan Hazreti Hızır Aleyhisselam'ı görür sözüyle bu sözündeki müjdeye bağlı olarak kırk sabah Fatih Camii cemaatine devam eden Hızır Efendi rahmetullahi aleyhin omzuna kırkıncı sabah birisi dokunur ve aradığın Hızır İsmail Ağa Camii'ndedir dedikten sonra uzaklaşarak kaybolur. Bu hadisenin ardından Hızır Efendi rahmetullahi aleyh artık varması gereken adresten emin olur ve Mahmud Efendi Kuddise Sirruhu Hazretlerimize intisap eder. Mahmud Efendi Kuddise Sirruhu Hazretlerimize damat olma şerefi. Hızır Efendi rahmetullahi aleyh, Mahmud Efendi Kuddise Sirruhu Hazretlerimizin rahle-i tedrisinde İslami ilimler eğitimine devam ederken ilim yolunda ilerlediği gibi seyr-i sülük yolunda da kısa sürede çok mesafe kat eder. Tarikat-ı Aliye'de ilerleyiş zamanla doğru orantılı değil, edep ve erkana riayet, samimiyet ve en mühimi de teslimiyete göredir. Dolayısıyla bir salik dini mükellefiyetlerini yerine getirip, sünnet-i seniyye sıkıca bağlanarak tarikat, edep ve erkana riayet ettiği oranda çok mesafeye çıkabilir, çok mesafe kat eder. Hızır Efendi rahmetullahi aleyh de bunda muvaffak olanlardandır.
Üniversite yıllarında kınayanların kınamasına aldırmaksızın İslam kisvesine büründü ve fakültede mescit bulunmamasına ve bir takım tepkilere rağmen namazlarını eda etmekten geri durmadı. Kendisini tekkeye verdi. Vaktini tekkede ilim, ibadet ve amelle geçirdi. Hızır Efendi rahmetullahi aleyh İsmail Ağa Camii'nde ders mütalasında bulunduğu bir sırada Mahmud Efendi Kuddise Sirruhu Hazretlerimiz gelerek kendisine "Hızır Hoca, kızımı sana veriyorum" diyerek ayrılır. Bu büyük nimet karşısında Hızır Efendi rahmetullahi aleyh secdeye kapanır ve sevinç gözyaşları döker. Bu hadiseyi sonraki yıllarda hatırladıkça gözlerinin dolduğu anlatılır. Hızır Efendi rahmetullahi aleyh bin dokuz yüz altmış sekiz senesinde yirmi altı yaşındayken Mahmud Efendi Kuddise Sirruhu Hazretlerimizin merhume kerimesi Fatma Hanım'la nikahlanır. Ve bu evlen-, evlilikten Ali Haydar ve Ayşe isminde iki evlat dünyaya gelir. Çukurbostan Camii İmamlığı ve Sohbet Vekilliği. Tedris faaliyetleri ve Mahmud Efendi Kuddise Sirruhu Hazretlerimizin talimatları doğrultusunda tarikat hizmetlerini de sürdürmekte olan Hızır Efendi rahmetullahi aleyh bin dokuz yüz doksan bir senesinde Çukurbostan Camii'nde imamlık vazifesine başlar. Mahmud Efendi Kuddise Sirruhu Hazretlerimizin bulunmadığı zamanlarda ya da sair sebeplerle sohbetlerini gerçekleştiremediği günlerde ona vekaletle sohbetleri sürdürdü. Sohbet tarzı ve üslubu. Malumunuz olduğu üzere ilim sahibi olmanın yanı sıra sohbet kabiliyetini haiz olmak üstün bir meziyettir. Bilhassa yüksek seviyedeki ilmi mesaili avamın anlayacağı seviyeye indirgeyerek anlatıla-, anlatabilmek bu alanda meharet isteyen bir iştir. Hızır Efendi rahmetullahi aleyh bu konuda pek mahir idi. Ayrıca güler yüzlü, nüktedan tavrı ve tesirli üslubuyla cemaat tarafından da çok sevilirdi. Cemaatinin sayısı imamlık vazifesine ilk başladığı günlerden sonra hızlı bir artış gösterdi ve bunun üzerine cami genişletildi. Hüşuya yardımcı olması açısından cami içine bir havuz yaptırıldı ve bahçesi de Hızır Efendi rahmetullahi aleyh elleriyle güller ve çiçeklerle donatıldı. Bu çiçeklerin bakımında da itinayla bizzat kendisi ilgilendi. Hanımına karşı vefası.
Hızır Efendi rahmetullahi aleyh merhume zevcesini şeyhinin bir emaneti olarak gördü. Uzun süren bir rahatsızlığa maruz kaldığı dönemde onunla yakından ilgilendi. Bu vefakar tavrı bizlere Hazreti Osman radıyallahu anh'ı hatırlatan bir tavırdır. Edep timsali Hazreti Osman radıyallahu anh da Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin kerimesi Rukiye validemiz radıyallahu anh'a ile nikahlanmış ve birlikte Habeşistan'a hicret etmişler. Fakat bir süre sonra amansız bir hastalık Rukiye validemizi radıyallahu anh'e kuşatmıştı. Hazreti Osman radıyallahu anh hanımına sağlığında olduğu gibi hastalığında da üstün ve aynı durumu yaşayacak kimseler için örnek bir muamelede bulundu. Hızır Efendi rahmetullahi aleyh hanımının hastalığı sebebiyle ailesinin ve çocuklarının sorumluluğunu tamamen üstlenmiş olmaktan hiç şikayet etmedi. Bu vazifenin bir imtihan olduğunun bilincindeydi. Hasta hanımının hizmetine giderken nereye gittiğini soranlara efendimin parçasının yanına gidiyorum diyen nezaket sahibi biriydi. Emri bil maruf seferleri ve kul hakkına riayet konusundaki hassasiyeti. Hızır Efendi rahmetullahi aleyh ulemanın tıpkı ilim ve peygamberler salavatullahi ala nebiyyine ve aleyhim ecmainden tevarüs ettiği tebliğ, emri bil maruf mesleğinde de özverili bir kimseydi. Bu amaçla Avrupa'nın da birçok ülkesine ziyaretlerde bulunmuş olan Hızır Efendi rahmetullahi aleyh, şahsına kullandığı eşyaların ve faydalandığı hizmetlerin ücretin talep edilmemesine rağmen fazlasıyla öderdi. Misafir olarak konakladığı evin ücretini Mahmud Efendi Kuddise Sırruhu Hazretlerinin kerimesinin hediyesi yazısıyla takdim ederdi. Hızır Efendi rahmetullahi aleyhin bu hassasiyetini gösteren sayısız menkıbe anlatılır. Şehadetiyle neticelenen samimi şehadet arzusu. Şehadet mertebesi Kur'an-ı Kerim'e iman eden müminlerin arzu ettiği bir mertebedir. Habibim, sakın ha sen Allah yolunda öldürülmüş olan kimseleri ölüler sanmayasın. Bilakis diridirler. Rableri katında rızıklandırılmaktadırlar. Ayet-i kerimesi bu arzunun temelini teşkil eder. Bu arzu alelade bir arzu değil, andolsun ki gerçekten siz ölmeyi daha ona kavuşmanızdan önce kesinlikle arzulamıştınız. Şimdi ise hakikaten onu gördünüz ve hali hazırda siz bakmaktasınız. Peki bu durumda niye geri döndünüz? Şehitlik isteğinizde sakınsanız peygamberinizle birlikte niye sebat etmediniz?
Ayet-i kerimesinde vurgulandığı gibi sadece dilde kalmayıp kalp zihin bütünlüğünde içselleştirilerek samimiyetle istenmesi gereken bir mertebedir. Hızır Efendi rahmetullahi aleyh şehadeti hakiki duygularla talep eden, gönülden isteyen biriydi. Bu noktadaki samimiyetini hayatının İsmail Ağa Camii'nde bulunduğu bu sırada yanına yaklaşarak kendisine defalarca ateş ederek geçici dünya hayatının yanı sıra ebedi ahiretinde berbat eden bir bedbahtın elinden şehadete neticelenmiş olmasıyla çok daha iyi anlaşılıyor. Hanımıyla olan vefası Hazreti Osman radıyallahu anh'a benzeyen Hızır Efendi rahmetullahi aleyhin şehadeti de Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin diğer damadı büyük sahabi Hazreti Ali radıyallahu anh'ın şehadet hadisesiyle benzeşir. Hızır Efendi rahmetullahi aleyhin bu şekilde gelişen hayatı o büyüklerin izini takip ettiğinde ispatıdır. Hızır Efendi rahmetullahi aleyhin ve sonraki yıllarda gerçekleşen Bayram Ali Öztürk Hoca Efendi rahmetullahi aleyhin şehadetleri kendilerinin arzu ettiği bir akıbetti. Bizleri derinden yaralayan asıl konu ise bu elim hadiselerin hala aydınlatılamamış ve arkasındaki asıl güçlerin ortaya çıkarılamamış olmasıdır. Mevla Teala şehadetlerini kabul ve makbul eylesin, şefaatlerine nail eylesin. Amin.
Son.